Burak atmış bir de.
Burak'tan bekledim durdum meraktan.
<laughs> Kim attı onu? Mavito.
Burak eve gelince öptüm onu yanaktan. Oh yeah! Burki! Merry Christmas Burki! Ah, haber alamadım Burak'tan. Bekledim durdum meraktan. Burak eve gelince öptüm onu yanaktan. Oh yeah! Burki! Merry Christmas Burki! Ah, haber alamadım Burak.
Çok iyi. Ya Mavito. Ah. Onur. <laughs> Ha, ha, bak bak bak. Hemen açıklama yaptı. Abi kişisel değil. <laughs> Toplumsal mı ne bu? <laughs>
Burak eve gelince öptüm onu yanaktan. Oh yeah! Burki! Merry Christmas Burki! Ah, haber alamadım.
Alt diyor bir de.
Görüşmelerde Gazze'deki son durum ve ateşkes sağlanmasına yönelik çabalar ele alındı.
Aa. seksen altı kanaldan banlanıyor şu an ama kişisel değil. Aga be. <laughs>
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Üzüldüm. Üzüldüm. Ben de duygusal bir insanım. Baba yengeç burcu işte ya. Siz bilmezsiniz. Burak bilir. <laughs> Gitti ve hayatta gitmez oğlum. <laughs> Bir yandan kıs kıs gülüyordur.
Ulan deniyor, kıble bu tarafta, kıble bu tarafta.
Ha bak bak. Kıble de yanlış. <laughs> Kazaları kılıyor. <laughs> Bak şu an kazayı kılıyor. Seni bir cezadan kurtardığım için şimdi bana abone oluyorsun. Bu kıyamı da unutma. Bak beş dolara kurtardın cezadan. Herkes olmuş kurnaz amına koyayım. <laughs> doksan sınırsa yüz dört o. Vay amına koyayım. yüz dördü nasıl göreceksin lan kadranda? Dingil. Anten. Rezil herif. <laughs> İba balım hoş geldin. Bakayım bakayım. İş makinesiyle radar cezası mı yedi? Aha tam bunun arkasına gider. Dur. Geleceğiz oraya. Dur şu aboneliği alayım da ben. Ondan sonra bakarız. Abi ben yalan fetva yay, yaymak için demiştim. Bak abone olmamak için nasıl götü başı oynadı. <laughs> That's fucking right.
Dışarıdan börtü böcek sesi geliyor. Börtü böcek. Hastings'ten mi yazıyorsun? <laughs> Aynı şartlarda rahmetlik, rahmetlik Erbakan hocamıza iktidar verilmez, verilmek istenmemiş. Fakat yine kendisinin ifadesiyle iktidarı tırnaklarıyla sökerek almıştı. İzmir'de geçim zor, otuz kat. Ha, İstanbul'da çok kolay ya. Ya aynen, iki mahalle aşağısı köy zaten. Herkesin anası babası orada yaşıyor. Tereyağı, domatesi, biberi falan oradan geliyor. Taşak mı geçiyorsun lan ben? <laughs> İt köpek.
Dedem yutarsa kavga böyle devam etti. Rahmetli bir pür dikkat izliyor ama. V C D oradan çaktırmadan bastım. Geldim yanına oturdum şöyle. A V'ye bir bastım. Atlılar bir girdi işin içine, dedem kalktı. Ulan ne oldu dedi. Dedim dede dedim ortalık karıştı, attılar. Lan oğlum bunlar kılıcı mılıcı var bunlar. Dede dedim adam koymadı vurdular dedi. Filmde de o ara bu Aşim miydi neydi o savaşçının adı, o geliyor da kızı kaçırıyor ya. Ulan o karı kim dedi. Genel başkanın karısı. Ulan namussuzlara böyle, ulan karıdan ne istiyorsun? Oğlum genel başkanın karısını bile kaçırdılar dedi. Senin, senin dünyadan haberin yok dedi. Rahmetli nenem biz aba deriz. Abam dedi ki Güngör sana şaka yaptı dedi. O filmi dedi. Ulan senin kitapsızın oğlu dedi seni dedi. Beni kovalama dedi uçak.
Gülüyor bir de piç.
Senin dedi içtiğin cızdı.
Şimdi bugün abi senden servet olarak dünyanın en zengin on YouTuber'ını tahmin etmeni isteyeceğiz.